Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes Yalı Çapkını'nın yeni bölümünü dört gözle bekliyor ve tabii ilk önce fragmanı. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler, kamera arkası paylaşımlar, sevilen oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni haberleri anında kanalımızda paylaşacağız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.